Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Adamlar hala geliyor.
Dip.
Dikkat edin.
Bakıyorum kanka etrafıma kimse yok.
Sola sola gittiler.
Ha, sola gördüm.
Sola mı döndüler?
Silah bulamadım. Aynen ortaya indiler.
Aynen sol yakın yakın şurada.
Ben silah arıyorum, bulamadım.
D P'm var.
Lanet olsun yine silah. Düşürün bakalım. Oynayayım.
Aldım. Naka aldım.
Helalsin.
Şuradaydı.
Şurada sağda.
Ben hala silah arıyorum.
Bana biri oynasın. Scarlet var burada, almıyorum.
Koşuyorum. Geldim.
Yanındayım.
Ön sola koşuyor. Sola oynadım.
Şimdi Uzi buldum. Geliyorum.
Oynadım.
Sessiz.
Önümde. Helalsin. İleride var.
Çıkma oradan aşağı.
O çocuk da düştü.
Red geri gel.
Temiz temiz. Temiz temiz.
Geldim.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Burada bot var.
Şurada hasarımı merak ediyorum ya. En az üç yüz liradan düşüremedim lan. Basmıyorum benzin. Solda adam var. Solda dursana. Ya.
Dikkat et.
Tek bir kişi çocuk.
Çatı kapısı açıldı.
Çatı hala. Helal iyi sana.
Ha, orada kal galiba. Benimle gelen var mı?
Gelmedim.
Murat var
Yattım kendi
Murat arkanda.
yanında, ben Gazi'nin yanındayım.
kendim, bekle.
Çatının tam üstünde. Çatının tam üstünde.
En üstünde, çatının en üstünde.
Tamam tamam, cam basıyorum bir saniye.
Ya çatının da üstünde.
Anladım. Şarjörü değiştirdim. Murat gel.
Vurayım mı?
Şunu tavala lan. Küfürlü niki ver. Dur tavalayayım,
Susturucu
Sağ çocuk sağda.
yine de tavalayacağım.
sağda.
Yine de tavalayacağım.
Medim yokmuş ya.
Al Murat.
Dördü alayım mı?
Yakın.
Tekmiş lan.
Buraya sekiz x falan attım. Almak isteyen varsa alsın. sekiz x.
Amigo met varsa ondan salsana.
Kaldırdı. Altta kalacağım, dikkat edin.
Kaldırdı geçerken gördüm.
Bomba atıyorum ben de.
Dışarıya atın da içeriye girerlerse patlasınlar. Bir sürü şey atıyorlar lan yola. Siz mi atıyorsunuz, adamlar mı atıyor oğlum?
Lan atı.
Bayıldı biri, devam.
He.
Biri sol köşedeydi.
Bekle bekle. Seri gelin bana.
Bombam var.
Çok bomba var, dikkat edin.
Aa düştü.
Geldim.
Helal. Daha var mı bomba, konuşun.
Elinize sağlık.
Çocuk yanlışlıkla hepimizi vuracak burada.
<coughs> Havada eşat mıydın lan Murat?
Kaç kişi pusuyorsunuz birader?
Ben zıplamadım ki oğlum.
Vallahi ben zıplayarak geçtim. No, no, no.
Telefonu yoktu. İnşallah çıkmamışlardır.
Aa, adam. Benim bombaya gitti biri.
Acele etme, bizimkileri kaldır.
Bence iki kişiyiz. Bekle.
Ben ölüyorum.
Aldım birini. Tamam seni de alacağım bekle.
Sana geçiş.
beş saniye, beş saniye.
Can dikkat et teksin.
Tamam alırım ben.
Dikkat.
Bir baygın. Eline sağlık.
Elinize sağlık.
Eyvallah burası önünde.
Alan dışıyız, dikkat edin.
Çukur oynama, tepeye oyna ya.
Ben hedefim tepeye doğru çıkmak. Alana oynuyorum.
Düştü bir.
Biz tepedeyiz kardeşim.
Bu beyazlıydı işte.
Onun canı bir de helal.
Nasıl bildi lan? Kaç tane vurduk?
Bom bombaya kill geldi bana ama.
Ben vallahi üç body vurdum çocuğa.
Ha yok yok sen infaz atmışsın okey.
Benim takımım.
Ne oluyor lan?
Ne yersiniz? Dikkat edin takım arkadaşlar önünüze geçmiş olmasın. Ne oluyor oğlum?
Ne yaptım ben ya?
Burada iki fişek var.
Oyun sonunda ne bu şenlik? Yok ki burada daha dikkat edin.
Sağ arkada kaldı ya. Georgopol tarafı net. Bu adamların arkadaşları var orada. Arkalayabilirler bizi, dikkatli olun.
Set alıp geliyorum.
Bir yerden çıkacak bu çocuklar da. Bakalım nereden?
Aşağıda vazdırmış.
Watch out!
Adamlar var lan orada, bug olmuş. Motormuş lan o. Tövbe yarabbim ya Resulallah.
on dokuz.
Yanımıza drop attı. Alanın ortasındayız.
Aşağıya doğru oynuyorum ben ya. Sağ alttaki adam araba hareket etti mi baksanıza.
Okey, koşuyorum o zaman ben de. Araba sağ geldi.
Sağa buggy durdu.
Siz tepeden açınız var mı? Tepenin arkasında ben göremiyorum.
Ben göremiyorum şu anda.
Bana bakacak
Cihan
Koşuyorum, geliyorum.
diye
gördük abi.
Görüyorum. Bir nak.
Görüyorum, vurayım mı?
Yok.
vur vur bro vur.
Bana açısı yok.
Eline sağlık. Bana göstermedi çocuk.
<sighs> Yukarıda göster, diğeri gösterme.
Uğra uğraşacak inan halim yok. Zaten çok puan vereceğini düşündüğüm bir maç değil. Bomboş. Ya hay çocuk hayattaki bütün şansını kullandın ya. Önümde kanka.
Niye lan, zıplıyor mu?
Hayır.
Ee, şurada kanka.
Oraya açısı yok canım.
Öldü bu.
Oğlum bana kim atıyor? Arazi yerde yatıyor, çatı var, vurursun hele.
Bu evde de var, haberiniz olsun.
Kapıları kıracağım.
Bana bir kişi destek gelecek mi bizden?
Koşuyorum.
Dördü burada. Önümde Murat hemen.
Tamam. Zıplıyorlar mı? Şey mi?
Hayır ya, ne zıplaması lan.
Geliyorum. Tamam.
Sabit arabanın orada mı?
Eline sağlık.
Helalsin.
Hı. Herhalde çobanın gördüğü kaldı.
O da o solda, şurada, şunun içinde vuracağım ya.
Yok, onu vurdum ben. Bunun içinde mi?
Ha, o tarafta.
He, tamam. Ee, o ne lan? Ha, arabaymış.
Kapıları kıracağım.
Bana biri yakın oynasın.
Geliyorum, bekle,
Bir tık yavaşla.
Geleyim.
bekle, bekle.
Tek girme.
Hızlısın.
Bu tarafta ya çocuk. Minnere kaçırdık bunu ya. Of. Oynat bakalım hadi. Bula, bul bulabilirsen ya. Oy.
Tepeye çıkıyorum.
Buradaydı kanka o adam ya. O çocuğa headshot atacaktım A V M ile.
Burada zıplıyor biri. Burada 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 burada. Nereye bakıp zıplıyorsun oğlum? Kafayı mı yedin sen?
<laughs>
Kim?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba, ne haber?
İyi, sizden ne haber?
İyi. Sen şu alttaki evlerden geldin değil mi?
Aynen buradan geldim. Kapıyı da kırdınız.
Ha. Aynen aynen, birazcık öyle oldu ya. Nerelisin?
Mezarcı mısın gerçekten sen?
Evet evet, birazcık öyleyiz.
Vay be.
Hı?
Vay be diyor.
Ha, vay be. Fotoğraf aldı herhalde. Fotoğraf mı aldın?
Konuşun konuşun, çekiyorum ben.
Ha, videoda mıyız? Selamlar olsun videoya.
Aynen
<laughs>
Tamam sen dur, biz muhabbet edelim o zaman.
aynen.
Dur abi.
<laughs> E moruk ne yaptın ya?
Ee, biz biz yayındayız şimdi de. Ee, seni vuracağız ve win alacağız inşallah, okey?
Olur tamam.
Hadi seviliyon, Allah'a emanet ol.
<laughs> Ben niye öyle zıplıyor?
Yolun açık olsun Fatma.
Sizinle
Hadi görüşürüz bakalım.
görüşürüz.
Acaba artı kaç verecek? on yedi kile.
on yedi sana be.
Elinize sağlık beyler.
Eyvallah.
Sizin de.
Artı on sekiz verdi.
Bana güzel verdi bu arada.
Artı on sekiz verdi.
Aynen.
Kill çok fazla.
Bana da güzel.
Kill bayağı fazla.